Sözü hemen size bırakalım.
Evet İrem, geçtiğimiz günlerde canlı yayın yapmıştık ve İzmir'deki depremzedelerin aslında sesi olmuştuk bir anlamda. Çünkü İzmir'deki depremzedeler üzerinden 2,5 yıl geçmesine rağmen büyük bir kısmı hala rezerv alanlarındaki konutlarına sahip olamamışlardı. Bu iddia gündeme gelmişken hemen yeni bir iddia daha gündeme geldi ve bu iddianın sahibi yanımdaki değerli konuğum Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal. Peki ne iddia? Rezerv alanlarında, yani depremzedeler için yapılmış olan, onlara teslim edilecek olan rezerv alanlarındaki o alanın, rezerv alanının ticarete açılması ve satılması ile ilgili bir iddiaydı. Şimdi bu iddiayı konuşacağız konuğumla. Hoş geldiniz yanımıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Siz böyle bir iddia gündeme getirdiniz. Elinizde belgeniz de var. Biraz açabilir misiniz izleyicilerimizi bilgilendirmek adına?
Sonuç olarak bu bir iddia değil. Bu bir gerçek. Biz sadece Sayın Milletvekilimiz böyle bir satış yok dedikten sonra Sayın Milletvekilimize sorduk. Tabii ki cevap yok. Satanlara sorduk. Yine cevap yok. Şimdi alıcıya sorduk. Oradan da cevap yok. Ama biz o alanın ilgili AKP'li belediye ve akrabalar tarafından alındığını biliyoruz. Bu somut.
Evet. Başa dönersek orası, o rezerv alanından biraz bahsedebilir miyiz?
Evet. Şimdi depremden sonra tabii ki vatandaşın konutlarının yapılabileceği bir alana ihtiyaç vardı. Burası rezerv alan ilan edildiğinde biz de bunu olumlu karşıladık. Çünkü depremzede yurttaşlarımızın dertlerinin bir şekilde çözülmesi lazımdı. Böyle bir alana ihtiyaç vardı. Evet dedik. Ama şimdi buradaki alanların depremzedenin derdini çözmeden ticari alanlara dönüştürerek bunları satıp ve aslında buradan elde edilen gelirin de depremzedeye dönmemesiyle ilgili sıkıntılarımız var. Bir de bu satışın ne şekilde yapıldığı çok önemli.
Öncesinde şunu sormak isterim. Ne satışı yapılmış? Nasıl bir alanda bir satış yapılmış?
Bu bir benzinlik alanı. AKP'li belediye yeni kurulan bir firmasıyla pazarlık usulü gelip bu alanı satın alıyorlar.
Hangi belediye?
Çüngüş Belediyesi Başkanı ve akrabalarının olduğu söyleniyor. Elimizdeki evraklarda da bunlar var. Şimdi mesele şu. Depremzedenin derdini çözmeden, sıkıntısını çözmeden, yani 2,5 yıl olmuş, 3600 konut rezerv alanda yapılacak. Şu ana kadar 560 civarı daire teslim edilmiş. 2,5 yıldır bekliyor. Millet bahçesi yapacaktık. Yok. Donatı alanları yapacaktık. Yok. Bir de okulun ve ticari alanların içerisinde olduğu bir ihale var.
Gözümüz onun da üzerinde.
İki farklı alanda iki ayrı satış mı söz konusu?
Onun da gözümüz kulağımız üzerinde olacak. Ve daha vahim bir iddia, rezerv alandaki konutların depremzede dışında diğer yurttaşlara satışıyla ilgili ciddi iddialar var. Bu iddiaları söyleyenler kendi siyasi partilerinden olan arkadaşların iddiaları. Biz aldık diyorlar. Ama bunu bugün niye ispatlayamıyoruz? Çünkü tapu devirleri daha yapılmadı. Şimdi mesele şu. Depremzedenin ihtiyacı olan konudu depremzede dışında birilerine satıyorsunuz. Orada depremzedenin hakkı olan bir arsayı üçüncü şahıslara satıyorsunuz. Ve bunu yaparken İzmirli depremzedeyi yok sayıyorsunuz. Zaten yok saymıştınız. Yani Elazığ'da bir deprem yaşadık. Orada da 41 canımızı kaybettik. Orada gereğini yapıyorsunuz. Hatta fazlasını da yapmalısınız. Yeniden afete maruz bölge ilan ettiniz. Peki Bayraklıların, İzmirlilerin sıkıntısı ne? Bu sıkıntının çözümüyle ilgili bir çaba var mı? Yok. Bakın size çok basit bir örnek. Bizim vefat sayımız 117. Elazığ'da sadece 41 canımızı kaybettik. Depremimizde yıkılan bina sayılarımız aynı. Ama burada çok hassas ve çok ince bir nokta var. Elazığ'da az ve orta hasarlı binaları ağır hasarlı kapsamına aldılar çoğunlukla. Bizim ise ağır hasarlı binalarımızın çoğunu orta hasarlı ve az hasarlı kapsamına aldılar. Peki bu ne demek? Bu o kadar önemli bir mesele ki ben bütün konuşmalarımda defaten söyledim bunu. Binaların risk durumuna bakmalıyız. Az, orta ve ağır hasarlı bina tabiri politik bir tabirdir. Çünkü kamu burada ağır hasarlı binalarla ilgili sorumluluğu üzerine alırken orta ve az hasarlı bina sahiplerini kendi kaderine terk ediyor. Bütün aşamalarında bu işlem böyle gerçekleşiyor. Şimdi daha sonra yardım almışız. Ben Bayraklı Belediyesi olarak 3 milyon nakdi yardım almışım. Bayrak'taki toplam kira yardımları dahil, enkazı dahil 30-35 milyon lira kamunun harcaması var. Bu rakam Elazığ'da 560 milyon lira. Bize bakanlık ödeneği 2 milyon, Elazığ'a 142 milyon. İller Bankası'ndan 1 milyon, Elazığ'a 10 milyon. Bakanlık ödenekleri Bayraklı'da yok, Elazığ'a 45 milyon. AFAD SMS'leriyle 111 milyon, Bayraklı'da yok. Kızılay SMS'leriyle 49 milyon, bizde yok. Bizde toplam konut sayısı, yapılacak konut sayısı 8100, daha 2500 duruyor yukarıda, 2,5 yıldır. Elazığ'da yapılan 23 bin. Ve yeniden afete maruz bölge ilan ediliyor. Bayraklı'da ses seda yok.
Bizim sitemimiz bu. Bu vatandaşın hakkını, hukukunu korumak bizim asli görevimiz. Burada kimse yanlış bir noktaya da satmasın. Ticarete karşı değiliz. Ticari mekanların oluşmasına karşı değiliz. Ama bunun usulü, esası bizim için çok önemli.
Peki Sayın Başkan, usulüne göre mi yapılmış ihale yöntemi? Şeffaf yürütülmüş mü? Ya da hani kimler arasında bir ihaleye çıkılmış?
Pazarlık usulüyle bir ihale niye yapılır? Koca bir devlet. Niye pazarlık usulüyle ihale yapılır? Soru bu. Açık ihalesi var değil mi bunun? Herkesin katılımıyla şeffaf yapılabilecek bir ihale var. Ve neden bu pazarlık usulüyle hep alan insanlar belli insanlar? Ama ben şunu hep söyledim. Bu vatandaşın hakkı, hukukuyla ilgili bizim üzerimize ne düşüyorsa sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ben ilgili o işe el atacak benzinlik ofisiyle ilgili ilgili firmaya ve yeri satın alan arkadaşlara da diyorum. Bu iş sandığınız gibi kolay geçmeyecek. Çünkü burada depremzede yurttaşın hakkı var.
Peki ne kadara satıldığı ile ilgili bilgi vermek ister misiniz yayınımızda?
Ya onlar belli. Onlar işte AFAD'ın sitesinde belli artık. O rakamlar belli ama evet.
43,5 milyon liraya satıldığı gündeme geldi.
Tabii böyle bir alan orası için çok düşük bir bedel. Çok düşük bir bedel. Yani biz bir de bu bedelleri depremzedenin derdiyle ilgili yeni bir çözüm olmasını isteriz. Yok saydığınız bir ilçede bu satışlara biz hayır diyoruz yani.
Peki geliri tekrar depremzedelere ya da oradan sağlanacak olan ne kadar bir gelir varsa depremzedelere geri dönecek mi? Yani o rezerv alanı için tekrar kullanılacak bir şey mi?
Yani bence bu direkt TOKİ'nin kasasına giden bir para. Yani Bayraklı ile ilgili ayrılan bir bütçe olduğunu zannetmiyorum.
Peki bununla ilgili siz bunu gündeme getirdiniz. İzmir'de de oldukça hani bu gündeme geldi. Tepkileri de neden oldu. Özellikle depremzedelerden de tepkilere neden oldu. Herhangi bir yalanlama geldi mi şu ana kadar sizin bu iddianıza?
Hayır. Neyini yalanlayacaklar? Olan biten bir işlem. Ama arkadaşlarımızın ilk tepkileri böyle bir satış yok. Şimdi biz ispatladık.
Nasıl ispatladınız?
Devletin evrakları var. Resmi evraklar var. Bunlar üzerinden ispatlıyoruz. Satışın ihaleyle yapıldığı, pazarlık usulüyle yapıldığı, katılan firmalar, kimin hangi bedelle aldığı belli. Kimin aldığı belli. Bunun ispatı için başka bir şeye gerek yok ki. Siz de bugün girdiğinizde bu kaynaklara ulaşabilecek durumdasınız.
Ticari Sicil Gazetesi ile ilgili bir çıktı zannediyorum elinizde de var ama tabii kişisel bilgiler olduğu için de çok yakından veremiyoruz.
Evet.
Yani bunu herkes girdiğinde o Ticari Sicil Gazetesi'nden de aslında bu iddianın gerçek olup olmadığını da teyit edebilir herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Çok açık ve net.
Peki dediniz ki başka alanlar da var, onun da peşinde olacağız dediniz.
Şimdi
Bununla ilgili önümüzdeki süreçlerle nasıl bir yol izleyeceksiniz?
takipçi olacağımız birinci iş o afet kapsamında yapılan konutların afetzede dışında birine verilmesi birinci takip meselemiz. Bunun peşini bırakmayacağız. İkincisi, burada yeni iki ihaleden daha söz ediliyor. Onun da takipçisi olacağız.
Bunu açıklamak ister misiniz şimdi? Hangi ihaleler oldu?
Hayır, yani gerçekleşmeden bir şey söylemek doğru değil. Ama iki ihalenin daha yapılacağı, iki alanın daha satılacağı ile ilgili gerçekleştiğinde bunu da duyuracağız.
Şimdi hani sizin iddianızın üzerine bazı kesimler de şöyle bir iddia ortaya koydu. Yani sonuçta orası çok fazla kişinin, vatandaşın yaşayacağı bir alan. Tabii ki benzinlik olacak, tabii ki market olacak gibi.
Evet.
Siz de zaten aslında buna karşı değilsiniz ama karşı çıktığınız noktanın altını bir kez daha çizelim mi?
Yani mesela tabii ki köprü olacak, tabii ki garanti vereceğiz. Ama 2 milyon yolcunun geçtiği yere 10 milyon vermeyeceğiz. Bizim itirazımız oraya. Biz burada kamu kaynaklarının ve kamu lehine kullanılmaması ile ilgili bir derdimizi dillendiriyoruz. Ticarete karşı değiliz. Tabii ki orada okul alanında olacak, ticari alanlarda olacak, farklı sosyal donatı alanlarda olacak. Biz buna karşı çıkmıyoruz. Bütün derdimiz vatandaşın bu gerçeği bütün çıplaklığıyla görmesi. Onun dışında bir derdimiz yok.
İzmirli depremzedeleri de size sormak istiyorum sizi bulmuşken. Şimdi burası Bayraklı, çok önemli bir nokta, deprem yaşandı ve burada çok acı kayıplarımız da oldu.
Evet.
İzmirli depremzedelerle hala sorunların devam ettiği yönünde depremzedelerin de ilettiği konular söz konusu. Bunlara nasıl değinmek istersiniz? Şu aşamada biliyorsunuz konteynerlardan da geçtiğimiz dönemde geçici merkezden, konaklama merkezinden çıkan depremzedeler olmuştu. Bu konuyla ilgili de görüşünüzü almak isteriz.
Şimdi depremzedelerimizin asıl derdi finansa ulaşabilmek. Şimdi yoğun çabalar sonucu arkadaşlarımız, Depremzede Derneğimiz ilgili yetkililerle görüştükten sonra bir kredi açıklandı. 0,89 ve 10 yıl. Ama arkasından bir kredi daha açıklandı. Bir evin bir yuvan. Sadece müteahhitleri önceleyen bir işlem bu. Ne kadar faiz oranı? 0,69, 15. Bize reva görülen ve müteahhitlere reva görülen iş bu. Bütün sistemimiz bu. Şimdi plan notumuzun yürütmesini durdurmasıyla ilgili bir karar vardı. Biz gerekli itirazlarımızı yaptık. Mahkemede sanıyorum herhalde itirazlarımızı yerinde buldu. Şu an yürütmeyi durdurma işlemi de kalkmış oldu. Vatandaşlarımız işlemlerine kaldıkları yerlerden devam ederler. Ama burada asıl önemlisi şu.
Sosyal devletin bu tür afetlerde mağdur olmuş vatandaşın derdini çözüp gereğini yerine getirmesi gerekir. Biz şeye razı olmuş durumdayız. Hani bize 2 yılı ödemesiz, 18 yıl sıfır faizle kredi verin, biz yapalım diyoruz. Buna bile hayır deniyor. Oysa sosyal devletin kredi vermeden, para vermeden bu konutları yapıp vatandaşa teslim etmesi gerekiyor. Sayın Genel Başkanımız zaten bu anlamda müjdeyi verdi.
Evet, şimdi kamuoyunu da birinci ağızdan bilgilendirmiş olalım. Şöyle bir sorum da olacak size. Depremzedelerin bulunduğu konaklama merkezindeydik ve onların çıkarılışına biz de şahit olduk. Kameraman arkadaşım Cengi Aslan'la birlikte. Ve sonrasında da siz ve Büyükşehir Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Bayraklı Belediyesi ortaklaşa hareket ederek depremzedelere aslında el uzattınız. Neler yaptınız? Şu an nerede o depremzedeler? Çünkü önümüzdeki günlerde de ailelerin çıkarılması.
Evet.
Yani kapıda şu an.
Buradaki problem şu. Depremzede yurttaşlarımız bu konteynere yerleştirilirken bütün sorumluluk AFAD'da. Şimdi iddia şu, depremzede yurttaşların olmadığı, farklı gerekçelerle yerleştirilen yurttaşlarımızın olduğu. Tamam da bunu da siz yerleştirdiniz. Bizler yerleştirmedik oraya. Buradan mesele bu konteyner kentin taşınması.
Evet.
Yani çünkü afet bölgesindeki konteyner ihtiyacının bir kısmı buradan karşılanıyor. Sonra bir grup iş adamına burada yeniden bu konteyner kenti yeniden yapacağız deniyor. Buradaki mevcutlardan da yurttaşlarımız çıkarılıyor. Daha önce otele yerleştirilmiş ve otellerde süresi dolan yurttaşlarımızı da buraya almak istiyorlar. Tabii bunların tamamı konuşulabilir, tartışılabilir. Bizim itiraz ettiğimiz şey şu. Vatandaş çıkacaksa gelin hep beraber oturalım. Ben bu kentin şehreminiyim, belediye başkanıyım. Buradaki konteyner kenti boşalttığında de ki başkanım biz burayı boşaltacağız. Şu kadar yurttaşımızı buradan alacağız. Ne tür bir çare üretebiliriz bunu? Ben akşam gittiğimde 3 tane yurttaşımız dışarıdaydı. Ne yaptık? Biz oraya giderken bizimle beraber kolluk kuvvetleri de orayı çevirmeye başladılar. Bizim derdimiz gidip orada bir kavgaya neden olmak değil. Vatandaşın derdini çözmek. Ne oldu bir gün sonra? Valimizle de görüştük, vali yardımcımızla da görüştük. Onlara da derdimizi anlattık. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'i de aradık. Bizim yurtlara yerleştirdiğimiz vatandaşlarımızı aldık. Hilton Oteli'ne yerleştirdik. Mesele çözüldü yani bir boyutuyla.
Evet, depremzedeler açılmıştı otel ve şimdi sıcak yuvadalar onlar da. Çok teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz.
Değerli görüşlerinizi aktardınız bize.
Sağ olun.
Sağ olun yayınımıza konuk olduğunuz için. Evet, Bayraklı Belediye Başkanı'yla beraberdik. Serdar Sandal bize hem iddiaların aslında yanıtlarını verdi, hem de İzmir depremzedeler ile ilgili yapılan ve yapılması beklenen konuları gündeme getirmiş olduk. Kameraman arkadaşım Cem Cengi Arslan'la birlikte İzmir'den sözü tekrar size bırakıyoruz.
Evet, Gamze Elçi İzmir'den aktardı detayları. İzmir Bayraklı Belediye Başkanı yanındaydı. Bir